Bir sigara yaktı, bir kadeh de rakı koydu, hava sıcak tabi, kalktı muş ve vanı Ruslardan temizledi, bir kadeh daha vapurda sanıyor kendini, hop Samsun'a gitti kafa, Amasya'da Erzurum'da Sivas'ta kongreler, bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu ikinci kadeh bitmeden, kafa çakır tabi başkomutan oldu. Kalktı ayağa tokatla denize döktü Yunan'ı. Gaza geldi, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Kafa gitti tabi. Ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Saltanat kalkacak, halifelik bitti. Şapkasız çıkmam abi. Kadın erkek eşit. Soyadın olacak. Dur atam, yapma derken biz... Geometri kitabı yazmış Ayyaş ama daha bitmedi. Türk Dili, Türk Harfi, Türk Tarihi Kurumu, Ankara Hukuk, Merinos Halı, Meze Bitti O Ara. Deniz ölçüleri istedi Ayyaş, sonra devam etti. Sümer Bank, Çocuk Esirgeme Kurumu, Demir Yolları, Hava Yolları, Limanlar Genel Müdürlüğü, Halk Evleri, Eti İş Bankası, Merkez Bankası, Sağlık Bakanlığı, Ziraat Enstitüsü, Anadolu Ajansı, derken ayaş o ara iptal. Dedik yahu ne gerek vardı atam. Az ileride 24 yaşında subay Kubilay öğretmeni öldürüyorlar kafasını keserek yobazlar. Al eline kuranı geç tavutunun başına. Doğruldu Ayyaş. Ve dedi ki eğer ülkeni kurtaracak bir lider beklemekteysen ben size hiçbir şey öğretememişim demektir. İşte böyle canlar. Kimine göre kahraman biri, kimine göre ay yaşın teki. Ama gerçek olan şu ki, ilelebet yaşayacak kurduğu Türkiye Cumhuriyeti. Minnetle anıyoruz seni atam. Senin ve seninle beraber tüm silah arkadaşlarının ruhları şad olsun